Evet, herkese selamlar, yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyoruz. Tabii ki de videomuzun adı da Soğuk Yengeç Aşaması. Bakın Mega Yengeç gelmişti. Ben video çekmiştim ama YouTube'a yükledim arkadaşlar, yüklenmedi. Sonradan videoyu sildim. Ben de neyin videosunu çekecektim arkadaşlar biliyor musunuz? Mega Yengeç'te 20. aşamanın videosunu çekecektim. 20. aşamada hani şey veriyordu ya bize. Şu demir kupasını veriyordu ya. Ben de onun videosunu çekeyim dedim. Saldırı yapalım hemen arkadaşlar. Bakın ben bu şekilde kalmıştım en son. Şöyle çekelim şuraya. Birazcık sesini kısayım. Çok sesi vardı çünkü. Rahatsız olursunuz o yüzden. Evet, çektik arkadaşlar şimdi şuraya. Evet, şu anda çok iyi gidiyoruz. Gelsinler bakalım. Tanklar da çok yavaş ya. Hızlı olmaları çok önemli. Keşke hızlı olsalar. Neyse bakalım. Çektik arkadaşlar şimdi şuraya. Evet. Son 81 enerji kaldı. İşaret fişeği atayım buradan geçerken. Çünkü şu bum topu vurabilir tanklara. O yüzden. Evet, şu anda arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Birazcık şöyle yaylım atayım buraya. Hemen bitmesini istiyorum o yüzden. Çok uğraştırmasın bizi. Meşalenin canı gözükmüyor arkadaşlar yalnız. Hiç göremiyorum şurada. Bakın şurada birazcık gözüküyor ama canı hiç gözükmüyor. O kadar oraya saklanmış. <laughs> Acaba ölecek midir? Hiç göremiyorum şu anda. Evet, şimdi canını gördüm arkadaşlar, bu kadarmış. Neyse olsun bakalım. Bitti bitecek arkadaşlar, bitmek üzere. Sonra da bitireceğiz bunu da. Bakın gördüğünüz gibi çok azıcık bir canı kaldı. Ve arkadaşlar Mega Yengeç'in aşama 19'u bitti. Tabii ki de demir kupasını aldık. Demir yengeci kupasını aldık. Soğuk yengeci kupasını aldık. Demir kupa. Ve geldi arkadaşlar. Mega Yengeç'e yaptığın amansız saldırılar boşa gitmedi diyor. Yeni kupan bunun en sağlam kanıtı, bravo diyor.
Ve biz de geliyoruz adamıza. Dekorasyon dedik. Demir soğuk yengeç kupası diyor. Biz de gelelim arkadaşlar. Hemen inşa edelim bakalım şuraya. İşte budur. İnşa ettik. Bakın şurada demir soğuk yengeç kupası vardı. Onu da inşa ettik. Yengeçler arkadaşlar topladığım ganimetlerle de şeyi yükseltmiştim. Şu gambotu yükseltmiştim. Sonra da ganimetlerim yeterse bunu yükseltecektim ama yetmedi. Belki Doktor Terör'de yükseltirim ya. Hiç bilmiyorum. Doktor Terör'de yükselteceğim ben bu silah laboratuvarını. Öyle yaparım. Yani iki tane bina yükseltmiş olacağım. Şu anda altınım da arkadaşlar bayağı bir fazla. Mega Yengeç'te arkadaşlar video çekmeden önce ben bir çavuşu yükseltmiştim. Çavuştan sonra da arkadaşlar bakın şu Gambot'u yükseltmiştim. Yani iyi oldu bana göre. Çavuşu da yükselttiğimiz de iyi oldu. Bir 20. aşamaya bakalım arkadaşlar hemen. 12 saldırı hakkımız da kaldı. Oo, bayağı zor, imkansız. Neyse bakalım. Canına bakalım hemen. Oo, bayağı var. Öyle böyle değil. 13. seviyeymiş hepsi sanırım. Neyse biz geri çıkalım. Şuradan dönüştürücüler var. Onları yapmayacağım. O yüzden. Arkadaşlar bugünkü videomuzda şey videosuydu. Demir yengeci videosuydu. Bakın şu şey vardı ya, şunun kupasını aldım. Demir soğuk yengeç kupasını aldım. 20. aşamaya gelince hani demir yengeç kupasını veriyor ya. İşte ben de onu almıştım arkadaşlar. Videomuzda yani bunun videosuydu. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.